Ramazan pidesi ve fındık lahmacun için kuru maya eriten yarışmacımız hamurun ununu ayarlamaya çalışıyor.
Bu arada ne yaptın Mekselina?
Ne yaptım? Nohutumu koydum Zuhal Hanım.
Düdüklü'de.
Tavuğumu koydum, şerbetimi koydum.
Tavuğunu koydu, şerbetini koydu.
Şu içli parenin şerbeti
Şimdi de
Evet.
merak ediyoruz.
hamurumu yapıyorum.
Hı hı.
Ben şu anda şoktayım Zuhal Hanım.
Niye?
Bu kadar zamanda bunları yaptığı için gözümden adeta yaş geldi.
Benim gelinimin eli hızlı, karıştırma ortalığı.
Bu arada şu pastacılığı anlat bakayım.
<laughs>
Ne yapıyorsun şu an, yapıyor musun aktif olarak bir şeyler?
Evet, yapıyorum Zuhal Hanım.
Ne yapıyorsun?
Sipariş aldıkça. Ne isterlerse yapıyorum. Şeker hamuru da dahil olmak üzere pasta, evet.
Vay o hani şekilli falan böyle.
Evet, hı hı.
Sosyal medya hesabında fotoğraflarını gördüm Zuhal Hanım. Çok güzel yapıyor.
Açsanıza bir tanesine bakayım. Ee, böyle şey cupcake'ler şekilli değil mi? Pastalar, kurabiyeler, doğum günleri falan.
Evet evet, pastalar, doğum günleri pastaları.
Organizasyon. Allah bereket ver.
İsim bile yazabiliyor yani isim.
Ne güzel eğitim aldın herhalde.
Yok, almadım Zuhal Hanım.
Almadı.
Eğer nasip olur kazanırsam eğitim için harcayacağım bunu.
Ha on beş bin T L. Sana bravo, bak kendi kendine öğrenmiş. Bakayım bakayım neler yapmışsın. Bakın Mekselina'nın yaptıkları. Aa çok güzel. Aa harikasın. Vay vay vay. Oo vallahi çok başarılı.
Ama neden burada pasta yapmıyor anlamadım.
E diyor eleştirirler diyor. Bak bak börekler çörekler.
Çünkü biz geçen bir programımızda yaş pasta, e, biz doğum günü mü diye, evet.
Haftasıydı evet. O hafta pasta haftasıydı. Ya işte pastayı yok tatlıdan saymıyorlar. Yok bilmem ne, baksanıza kruvasanlar falan. Vallahi bravo, eline emeğine sağlık. İnşallah eğitimli alırsan tabii ki onların fırınları, aletleri, edevatları neler var neler, bambaşka bir dünya yani.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım. İnşallah.
Biliyorum yapan arkadaşlarım da vardı. Fakat güzel bir iş biliyor musun? Bak ev hanımları için oturdukları yerden ne kadar güzel.
Evet. Çok güzel. Zaten o yüzden biz bu programa katıldık.
Evlerinden.
Kazanırsa kendi sertifikasını, eğitimini tamamlar.
Hadi bakalım. Ne güzel olur, ne güzel olur.
Küçük bir yer açar.
Küçük bir yer
İnşallah Zuhal Hanım.
Pasta dükkanı, evet.
açarsın tabii, butik bir pastane bir şey, ufak bir yer.
Evet.
Ne güzel olur, çok güzel olur. Ee, çok da keyifli bir iş tabii ki.
İşte çok, evet.
Evet.
Severek yapıyor zaten.
Özellikle ne güzel. Tabii canım sevmese zaten bak eğitimini almış, bir şey yapmamış.
Severek yapıyor.
Kendi kendine heves, yani heves, merak, çalışmak e, çok çok önemli.
<laughs> Evet. Evet. Üretmek de önemli. Çok üretmek.
Tabii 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 tabii. Hiç pide yapmış mıydın?
Kendimiz yaptı yaptı.
Bir de evet.
Ekmek, pide.
Geçen sene biz ekmeğimizi hep kendimiz yaptık.
Ekşi mayalılar falan.
Virüsten beri
Evet.
Vay süper.
evet hep kendimiz yapıyoruz.
Değil mi? Maalesef pandemiden beridir.
Pandemi tamamen <laughs> el alışkanlığı yaptırdı bize.
Ah ah pandemi neler yaptırıyor insana vallahi billahi.
Evet.
Sosyal varlıklarız ama bakın nasıl yaşıyoruz bir senedir.
Ama her şeye dikkat et.
Allah hepimize yardımcısı olsun. Kaç dakika geçti mikser?
Zuhal Hanım geçen süresi ooo.
Ne oldu? Oo mu ne o gene abartı tepkiler.
Şu ana kadar geçen süre tamı tamına on üç dakika.
on üç dakikan geçmiş. Tadınız lütfen. Ya tadınız lütfen.
Tadacağım. Tadacağım, tadacağım.
Yemeklerden. Dün bak siz tecrübe edindiniz birazcık.
Evet. Hı hı.
Gördünüz hataları, açıkları ona göre.
Evet.
Mekselina bol şans diliyorum tatlım sana.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Hadi şans senden yana olsun.
Sofrada görüşürüz.
Bugün de kalbim senden yana. Hadi bakalım.
İnşallah her şey güzel olacak.
Görüşürüz. Teşekkür ederim hediyeleriniz için.
Teşekkür ederiz.
Mikser gel.
Rica ederiz.
Kartopu oynayak.
Geliyorum Zuhal Hanım.
Mekselina, topalak aşının hamurunu mu yapıyorsun?
Evet.
İçine neler giriyor?
Bulgur girdi, irmik girdi, un girecek. Onu da Adana'dan getirdim.
Ocakta neler kaynıyor?
Orada şerbet kaynıyor mikser. Ee, nohutumu koydum, tavuğumu koydum.
Mekselina, yarışmayı izlerken ne zaman ben de orada olmalıyım dedin?
Yani bayağıdır diyorum ya. Olmuştu bir üç sene falan da. Anca yeni cesaret edebildim.
Tuzunu falan koyuyorsun değil mi hepsini? Şimdi konuşmaya dalıp unutturmasın. <laughs>
Peki iyi ki geldim diyor musun?
Yani iyi ki gelmişim tabii ki.
Bakalım puanlama sonunda da iyi ki geldim diyebilecek misin?
Diyeceğim.
Evet, kayınvalideler çok hırslı. Ee, ona göre ufak bir şeyden bile bahane buluyorlar. Onun için tadına, tuzuna, hepsine dikkat etmemiz gerekiyor.
Olmamış masaya yedi verdiyse olmuş masaya da on bekliyorum Sevim Hanım'dan.
Zaten e, Sevim Hanım da beğenmemişti yemeklerini. Sonra ne düşündü ne düşünmedi, bugün yarışacağını herhalde aklına geldi, yedi verdi.
Nadime Hanım varken nasıl dikkat edeceksiniz?
E, o çok zor. O her şeyi eleştirecek. Kesin yani. E, ben ondan fazla bir şey beklemiyorum. Bizi hep eleştirecek o.
Mekselina, Nadime Hanım'ı duydun mu?
Ne diyeyim anlamadım, duymadım. Ne demiş?
Dün hiçbir yemeği beğenmedi. Kaç puan verdi biliyor musun?
<laughs> Üç.
Şanslısınız. Bir tane üçten kurtuldunuz.
Ondan kurtulduk diğerleri.
Ama bugün dört beş bekliyorum ben. Ya aslında kendine oynadı bence. Ama yanlış yaptı. Çok yanlış yaptı. İlk günden oynaması yanlıştı. Çünkü yaptığı e, masada üçlük değildi.
Anneciğim, oynamak demişken senin arkandan da öyle söylüyorlar.
Söylesinler. Ben ama ben e, şey adaletli davrandım. Ben kendimi düşünerek vermedim. O masa onu hak ediyordu, verdim.
Bence hiçbirinin gününe oynamasına gerek yok. Yani puanları biz vereceğiz, biz değerlendireceğiz. Masayı, yemekleri güzel tadalım, hak yemeyelim.
Yarın kendi günü diye bilerek yedi puan verdi diyorlar.
Ya hiç göreceksiniz. Sonraki masalarda göreceksiniz.
Mekselina, sen neye geçtin?
Ben tatlıya geçtim bu arada.
Tatlımız neydi?
Fıstıklı içli pare yapacağız.
Fıstıklı içli pare için neler kullandın?
Neler kullandım? Yumurta koydum, yağ koydum. Fıstık koyuyorum şimdi hamuruna.
Bu senin kendi tarifin mi?
Evet.
Nereden uydurdun bunu?
Uydurmadım. O zaman herkes kendi uyduruyor mikser, yani öyle düşünürsek eğer.
Bu var olan bir tarif mi?
Hayır, benim tarifim. Ben kendim yapıyorum.
Ortaya nasıl bir tatlı çıkacak çok merak ediyorum. Fıstıklı içli parenin irmik, margarin, yumurta, toz fıstık ve şekerden oluşan hamuru istenen kıvama gelene dek yoğruluyor. Mekselina, aslen Adanalı mısın?
Evet, doğma büyüme aslen annem, babam, herkes Adanalı.
Yedi kuşak Adanalı mısın yoksa?
Evet, öyleyiz.
Mekselina ismi de Tarsus tarafından geliyormuş.
Evet, öyle mikser.
Kaç kardeşsiniz?
Bir erkek kardeşim var.
Peki onun adı ne?
Akın.
Onun adı yedi uyurlardan birinin adı değil yani.
Yok değil.
Yedi uyurların hepsinin adını biliyor musun?
Mekselina, Mislina, Yemliha, Mernuş, Debernuş, Şazenuş, Kepeşte Tatayuş.
Kardeşine neden Akın ismini koymuşlar?
Yani o hoşuna gitmiş, onu koymuş.
Tatlının hamuru istenen kıvama geldikten sonra ortasına alınan Antep fıstığıyla birlikte yuvarlanıyor. Hanımlar, şu ana kadar geçen süreniz tamı tamına otuz bir dakika. Sence nasıl gidiyorsun?
İyi, iyi gibiyim.
Kaçar tane vereceksin?
Üç tane koyacağım.
Fıstıklı içli pare tatlısı son şeklini aldıktan sonra fırına veriliyor.
Fıstıklı içli pare. Yani şekerpare gibi bir şey mi? Onun hakkında yorum yapamayacağım. Bir şey de bulamıyorum. Ay, bana şekerpare gibi bir şey anımsatıyor. Hani önümüze geldiği zaman göreceğiz.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi bunu tekrar bir yoğuracağım.
Onu mu yapacaksın şimdi?
Sarmamı saracağım.
O nedir?
Bu topala kaşığı. Topala kaşını yoğurmaya devam ediyorum. Hatta önce bunu yapabilirim.
Hangi baharatları koydun?
Karabiber, kimyon, salça koydum, tuz koydum. Bu kadar.
Anneciğim, dünkü kayınvalidemiz Hacer Hanım'ı nasıl buldun?
Hacer Hanım e, bence e, sessiz sakindi. Evet, e, gelini savundu. E, ama orada biraz haksızlık yedi Nazire Hanım'dan, Nadime Hanım'dan. E, çünkü gerçekten hak etmedi. Yani benim gelinime ilk günde e, hiçbir şeysi, sadece giyimi eksikti zaten. Bir tabak şey tepsiler duruyordu. Başka bir eksiği de yoktu yani, bir kusuru yoktu. E, gerçekten orada haksızlığa uğradı. E, bilmiyorum artık bugün kendini gösterecek. Biz de bugün onu göreceğiz artık. E, nasıl davranacak, e, nasıl e, yorumlar yapacak. E, masamızda bunu göreceğiz. Ee, orada benim tek e, gözüme kestirdiğim, yani bizden dişi olan Nadime Hanım'la e, Leman da herhalde. Leman Hanım biraz e, hep düşüye düşüye gidiyorlar. E, biz onlardan bayağı uğraşacağız gibi geliyor.
Soğan ve sarımsağı ne için doğruyorsun?
Lahmacun için ve e, zeytinyağlı yaprak sarmam için.
Zeytinyağlı yaprak sarmanın iç harcı için doğranan sarımsaklara el rondosundan geçen soğanlardan sonra konserve domates sosu ekleniyor. Adana'da yapılan yaprak sarmanın diğer sarmalardan farkı var mı?
Farkı var. Biz içine bol soğan, sarımsak, maydanoz koyuyoruz. Biber salçası koyacağım, zeytinyağı koyacağım. Baharat koyacağım, karabiber, kimyon.
Kesme.
Yaprak sarmanın iç harcına maydanoz doğrayan yarışmacımız karabiber döktükten sonra yıkadığı pirinçleri ekleyip yoğuruyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.